Evet, Avsallar'dayım. Arkamda da araba varmış, adamı görmedik. Avsallar geç geç. Geç geç geç. Avsallar her gördüğümde daha böyle güzelleşen, daha da şey bir yer haline geldi. <clears throat> Aslında iyi tercihler yapıyorum. Güzel yerleri biliyorum ya. Ama gel gelelim icraatımız sıfır. Şimdi burası merkeze oldukça yakın bir sokaklar yani. Ama uçuk fiyatlar var. Yalnız her taraf ev yapılıyor. Her taraf bitmiyor yani. Çoğu da boş. Ha, sattık sahibinden. beş yüz otuz üç dört yüz seksen dokuz yirmi altı üç yüz seksen yedi on yedi doksan sekiz mi ne? Şu binanın üzerindeki apartmanın üçüncü katı bu tarafa doğru olan cephedeki eve baktım. Gerçekten kibrit kutusu gibi ve yapımı da kalitesi biraz düşük yani. bin altı yüz elli lira gibi para istiyor arkadaşlar. Ama konumu güzel. Neyse. Bu sanki reklam şey, kendi özel videomuz gibi oldu. Olsun, gerçi fark eden bir şey yok. Hep hatıra olacak bunlar. Binanın kalitesi düşük. Efendime söyleyeyim. Ya bilmiyorum yani. Saçma sapan fiyatlar haline gelmiş ama yine söylüyorum, güzel bir yer. Yaşanacak bir yer yani. Denizi güzel. <clears throat> Hem kendimize bir hatıra hem de Avsalların tanıtımı olsun. Her yer bina kardeşim. Hepsi de birbirinin benzeri. Yani nerede olduğumuzu bile tespit edemiyoruz. Şurada iki sene evvel buralar hep ormandı. Bayağı bir tarlalıktı. Şimdi oldu sana her yer apartman ve yukarılara kadar çıktık. Oralar bile komple. Her yer bina.
Orhan Resort. Bura ünlüydü galiba. Buradan çok satlık bir yerler oluyordu bir ara. İstemeden buraya kadar gelmişim. Bak burada burada da bir artı bir evler normalden biraz yüksek gibi oluyordu. Kışın öyle görüyordum. İstemeden burayı da görmüş olduk. Ama iyi bir yere de benziyor havuz mavuz tesis olarak. Yani iki milyona bir artı bir ev bulamıyorsunuz, öyle diyeyim ya. Buralarda, yukarılarda var da yukarıdakilerde ne olduğu belirsiz biraz. İmar sıkıntısı falan olan yerler. Şuraya bak. Apartmanda oturan var mı? Yok. Kurt Safir. Lan nasıl bir iş ya? Kurt Safir, Avsallar Resident. Ah, arkasında da boş gibi. Yani üçte biri dolu, yarı diğer yarısı perde merde yok. Kitchen. Arcadia Homes. Buralara gelmekte geç kalmışız ya. Hayata erken gelmişiz. Buraya gelmekte geç kalmışız. Her şeyi kaçırmış gibi bir şey olmuşuz. Avsallar düğün salonunun olduğu sokaktaymışım yani. Zaten üç yüz dört yüz metre sonra merkeze gelmiş oluyorsun. Burada da BİM var. Allah Allah. Diğer orada da yüz iki yüz metre aşağıda da BİM var. İyi ki BİM var yani. Olmasa zaten millet ne yapacak bilmiyorum. Bak burada da sattık for sale. Bir sürü for sale var. Ama fiyatlar ne onu bilmiyorum. Artık bölgeyi terk edelim yeter. Mesela merkeze indik gibi bir şey. <coughs> Recep Karaca çok amaçlı bilmem ne okulu.
Şeye geldik. Bizimkiler hala yemek mi yiyor? Bilmiyorum ki. Ortada da yok ha. Vallahi anlaması zor. Kaçmış olsun da seyret. Ben videoyu şimdilik burada bitiriyorum. Avsalların merkezi sayabilecek yerlerden biri de burası zaten. Kabaca Avsallar böyle güzel bir yer.